Arkadaşlar selamu aleyküm. Tekrardan yeni videoya hoş geldiniz. Koyunlar bizi bekliyor. Azat bizi suya götür. Susadık. Dünden beri bize su içtirmedin. Haydi koyunlar gidelim. Bu Mehmet'in, bu Mehmet'indir. Çok yaramazlık yapıyor. Bir keresinde kayboldu. Umudumuzu kestik. Bir daha Mehmet onu görmeyecek diye. Sonradan bulduk. Karşıda Ahmet'le kahvaltı yapıyorduk. Hayvanların önlerini bıraktık. Buraya geldiler. Ve bu orada durmuşlar. Bu sabah koyunlar güzellik yaptı. Sanıyordum ta şu tepelere dağlara gidecekler. Aferin sizlere. Bazen beni böyle sevindirin. Hadi şimdi gidelim. Ay! Köpeğimiz Polat George. Nerede? Az önce kahvaltı yaptık. Orada da yoktu. Yanımızda değildi.